Şimdi size biraz da konu kitabından bahsedeyim. Bildiğiniz gibi DUS'ta ağız, diş ve çene cerrahisine ayrılan bölümde oral patoloji haricinde soruların gelebileceği konular şunlar. 3. sınıftan dental anestezi, ayrıca genel anestezi ve sedasyon konuları, 4. sınıfın ağız, diş ve çene cerrahisi, 5. sınıfın ağız, diş ve çene cerrahisi ve ayrıca 5. sınıftan çene ve yüz cerrahisi. Bu konuları işlerken uluslararası platformda en çok kabul gören kaynaklardan yararlanmamız gerekiyor. Herhangi bir hocanın ders notu DUS'ta kaynak olarak kabul edilemez. Çene cerrahisinde çok fazla ama gerçekten çok fazla kitap var. Hangilerini kullanacağız? İşte burada bendeniz devreye giriyorum. Bizim camiamızda en çok kabul gören kitaplardan faydalandım. Bunlar oral ve maksilofasiyal cerrahi için Hupp ve Peterson'ın kitapları. Ayrıca yeri geldiğinde Fonseca ve Anderson'dan da yararlandım. Dental lokal anestezi için ise bu alanda otör olarak kabul edilen Malamed'in kitabını kullandım. Temporomandibular eklemde yer yer yine bu alanda otör olarak kabul edilen Okeson'un kitabından da faydalandım. Arkadaşlar, sınava hazırlık amacıyla kaynak bir kitap hazırlarken bir hoca için en kolay yöntem şudur. Bulduğun her bilgiyi, her kitaptaki, her kaynaktaki bilgiyi bir yere toplarsın, o kitabın içine atarsın. Sonunda öyle bir kitap çıkar ki ortaya, rahatlıkla şunu söyleyebilirsin. Bu kitap DUS'ta soru kaçırmıyor. Ne güzel değil mi? Fakat bunun bir bedeli var. O kitap tuğla kalınlığında olur. Önüne koyup da ders çalışasın gelmez. Yani asıl marifet bütün bilgileri içeren dev gibi bir kitap yazmak değil, bilgilerin tamamına yakınını içeren kompakt bir kitap yazmaktır. Şimdi bu ön bilgilerden sonra asıl mevzuya, bizim kitaba gelelim. Bu kitapta DUS'a yönelik olarak ağız, diş ve çene cerrahisi konularının hepsi var mı? Var. Kesinlikle var. Peki bu kitap o zaman kaç sayfa? Sıkı durun söylüyorum. Sadece 178 sayfa. Evet, inanılmaz ama gerçek. Peki bunu nasıl yaptım? Acaba hiç resim koymayıp da sadece yazı mı döşedim? Asla. Gerekli olan her yere ama her yere bol miktarda resim koydum. Yoksa kitapta 5 puntoluk harfler mi kullandım? Elbette ki hayır, öyle bir şey yok. Yoksa konuları yüzeysel mi işledik? Bana her şeyi deyin ama sakın böyle bir şey demeyin. Dersleri en mükemmel bir şekilde anlatmak şu hayatta benim takıntımdır, benim saplantımdır. DUS'a yönelik olmak kaydıyla hiçbir eksik bırakmadım. Sistemik hastalıklar, lokal ve genel anestezi, oral cerrahide kullanılan aletler, diş çekimi ve gömülü dişler, preprotetik cerrahi, dental implantoloji, odontojenik enfeksiyonlar ve lojlar, maksilofasiyal rekonstrüksiyon, greftleme, tükrük bezi hastalıklarının cerrahi tedavisi, travma, ortognatik cerrahi, kleft, kraniofasiyal bölgeyi etkileyen sendromlar, fasiyal, nöropatoloji, temporomandibular eklem, lazer, piezo ve kriyo cerrahi gibi Non konvansiyonel yöntemlerin hepsi bu kitapta var. Yetmedi, patron çıldırdı ve son birkaç DUS'ta sorulmaya başlanan maksillofasiyal insizyonlar ve flepleri de dahil ettim. Yani bildiğin bu kitapta yok yok. Şu anda en güncel kitap. Şimdi size bunun sırrını vereceğim ama kimseye söylemeyin. Belki bir gün siz de DUS kitabı yazarsınız. O zaman beni hatırlarsınız, değil mi? Neden olmasın? İşin sırrı şu. Bu benim DUS için hazırladığım ilk kitap değil. Aslında dördüncü kitap. Yıllar önce hazırladığım ilk konu kitabı 300 sayfadan fazlaydı. Zamanla konular remodeling geçirdi ve kitap DUS'a iyice adapte oldu. İkincisi de şu, kitabın her sayfasını değil, her bir satırını, evet her bir satırını tek tek editledim. Eğer bir cümleyi anlamını bozmadan iki satır yerine tek satıra indirmek mümkün ise bunu yaptım. Her sayfada, her satırda buna uğraştım. Üzerine basa basa iddia ediyorum. Şu anda bundan daha iyi bir DUS kitabı yok. Bu kitabın tek rakibi gelecekteki yeni baskılarıdır. Elbette kitabımız konu anlatım videolarıyla da desteklendi. Artık gerisi size kalmış. Derslerde görüşmek üzere.